Öyle. Evet arkadaşlar, bugün en küçük kardeşimle size Tokat'a kar yağdı, onu göstereceğiz, değil mi Ali?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, bakın. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kar yağdı arkadaşlar. İlk kar düştü. Dün gece öyle bir yağdı ki. Dün yağdı arkadaşlar. Ondan sonra <laughs> kardeşim Hulk oyuncağıyla oynuyor. Evet arkadaşlar. Dün yağıyordu ama hep tutmuyordu. Bugün dün gece bir yağdı, tuttu arkadaşlar. Evet, arabaların üstü falan kar. Evet. Şuradaki araba da bizim. Şu anda gösteremiyorum ama. Evet arkadaşlar, böyle. O zaman abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.